Hepiniz hoş geldiniz. Evimiz dediğimiz bu gezegene şöyle bir yakından bakmaya ne dersiniz? Onu gerçekten ne kadar tanıyoruz? Bu anlatımda ayaklarımızın altındaki ateşli çekirdekten uzaydaki o zarif dansına kadar dünyanın sırlarını birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız büyük turumuz başlıyor. Şöyle bir düşünün, her gün üstünde yürüyoruz, havasını soluyoruz ama ayaklarımızın altındaki bu gezegeni gerçekten ne kadar tanıyoruz? Dünya, ateşli çekirdeğinden kozmostaki yerine kadar bizi şaşırtacak sırlarla dolu. Gelin bu sırların kapısını birlikte aralayalım. İşte yol haritamız. Önce uzaydan o meşhur mavi bilyeye bakacağız, sonra ta merkezine doğru dalıyoruz. Yüzeydeki o bitmek bilmeyen hareketi inceleyip gezegenimizin uzaydaki dansına tanık olacağız ve en sonunda da 4,5 milyar yıllık inanılmaz hikayesini dinleyeceğiz. Yolculuğumuza en bildiğimiz yerden, uzaydan görünen o nefes kesici mavi ve beyaz küre manzarasıyla başlıyoruz. Ama bu güzelliğin arkasında yaşamı mümkün kılan inanılmaz hassas bir denge yatıyor. İşte bu grafik aslında her şeyi anlatıyor. Neden mi mavi gezegen diyoruz? Çünkü yüzeyin %71'i, yani ezici bir çoğunluğu sularla kaplı. Bu devasa su kütlesi hem iklimi düzenliyor hem de bildiğimiz yaşamın beşiği. Geriye kalan o %29'luk kara parçası da hepimizin evi. Peki ya soluduğumuz hava? O da bambaşka bir hikaye. Bakın, havanın büyük bir kısmı aslında azot. Ama hayatı mümkün kılan o kritik %21'lik kısım var ya, işte o oksijen. Ve bu karışım, bildiğimiz kadarıyla evrende bir eşi benzeri olmayan, yaşamı destekleyen o sihirli formül. Peki, bu mavi yüzeyin ve atmosferin altında ne var? Şimdi kemerleri bağlayın çünkü yüzeyi delip geçiyoruz ve gezegenin kalbine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Şimdi aklınıza şu soru gelebilir. Binlerce kilometre derine inmek imkansızken orada ne olduğunu nereden biliyoruz? Yani kimse gidip bakamadı, değil mi? Cevap çok ilginç. Depremleri dinliyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Sismik dalgalar gezegenin iç katmanlarından geçerken bize adeta bir röntgen filmi çekiyor. İşte o röntgenin bize gösterdiği katmanlar. En üstte, üzerinde yaşadığımız o incecik yer kabuğu. Onun altında devasa bir manto tabakası. Daha da derinde gezegenin manyetik alanını yaratan sıvı dış çekirdek ve tam merkezde inanılmaz bir basınç altındaki katı iç çekirdek. Bu tablo yolculuğumuzu biraz daha detaylandırıyor. Bakın, incecik katı bir kabuktan başlıyoruz. Sonra binlerce kilometre boyunca uzanan bal gibi kıvamlı, erimiş kayalardan oluşan mantoya geliyoruz. Daha da derine indiğimizde ise sıvı demir ve nikelden oluşan dış çekirdek var. İşte bu katman bizi güneşin zararlı rüzgarlarından koruyan o kalkanı, yani manyetik alanı yaratıyor. Ve en son durağımız gezegenin tam kalbi, muazzam bir basınç altında katılaşmış metal bir top olan iç çekirdek.
Şu üzerinde durduğumuz yer kabuğunun ne kadar ince olduğunu hayal etmek için harika bir benzetme var. Diyor ki, eğer dünya bir futbol topu büyüklüğünde olsaydı, bildiğimiz bütün kıtalar ve okyanuslar o topun üzerine yapıştırılmış bir posta pulu kadar ince kalırdı. İnanılmaz değil mi?
Bir ilginç bilgi daha. Dünya tam olarak pürüzsüz bir küre değil. Kendi etrafında o kadar hızlı dönüyor ki merkez kaç kuvveti yüzünden ekvatorda hafifçe dışarı doğru şişmiş durumda. Yani kutuplardan biraz basık, ekvatordansa hafifçe tombul.
Peki, merkeze yolculuğumuzu tamamladık. Şimdi yüzeye geri dönelim. Ama sakın ola ki sağlam bir zemine bastığınızı düşünmeyin. Ayaklarımızın altındaki dünya sürekli hareket eden dev bir yapbozdan farksız. Bu hareketin arkasındaki bilimsel açıklama ise levha tektoniği teorisi. Çok basitçe anlatmak gerekirse bu teori diyor ki dünyanın dış kabuğu tek parça değil, manto dediğimiz o sıcak ve akışkan tabakanın üzerinde yüzen devasa parçalardan, yani levhalardan oluşuyor. Depremler, volkanlar, dağların oluşumu aslında hepsi bu levhaların birbirleriyle olan etkileşiminin bir sonucu. İşte o devasa yapbozun en büyük parçalarından bazıları. Bu levhalar sürekli hareket halinde ama öyle gözle görülecek bir hızda değil, tırnaklarımızın uzama hızı kadar, yani yılda sadece birkaç santimetre. Kulağa çok yavaş gelebilir ama milyonlarca yıllık bir ölçekte düşündüğünüzde bu yavaş hareket kıtaları yerinden oynatıyor, gezegenin tüm coğrafyasını yeniden şekillendiriyor.
Peki bu devasa levhalar kafa kafaya çarpıştığında ne olur? İşte size cevabı: Himalayalar. Hindistan levhası Asya levhasına öyle bir bindirdi ki arada kalan yeryüzü adeta bir kağıt gibi buruştu ve dünyanın en yüksek sıra dağları ortaya çıktı. Bu, doğanın ne kadar muazzam bir güce sahip olduğunun en net kanıtlarından biri.
Şimdi bakış açımızı tamamen değiştirme zamanı. Gezegenden iyice uzaklaşıyoruz ta ki tüm güneş sistemini görene kadar. Çünkü dünya uzay boşluğunda sabit durmuyor, hiç bitmeyen bir kozmik dansın parçası. Aslında günlük hayatımızı şekillendiren iki temel ritim var ve ikisi de bu danstan geliyor. Dünyanın kendi etrafında bir tam tur atması bize geceyi ve gündüzü, yani bir günü veriyor. Güneşin etrafında bir tam tur atması ise mevsimleri ve bir yılımızı oluşturuyor. Yani zaman dediğimiz şey aslında bu göksel hareketlere ne kadar bağımlı, farkında mısınız? Peki ya mevsimler? Neden yazın tişörtle gezerken kışın kat kat giyiniyoruz? İşte sır bu sayıda gizli. 23,4 derece. Dünya yörüngesinde dimdik dönmüyor, hafifçe yana yatık bir şekilde dönüyor. İşte bu eğiklik sayesinde yılın farklı zamanlarında gezegenin farklı yerleri güneş ışınlarını daha dik açıyla alıyor ve bu da mevsimleri yaratıyor. Bu kadar basit ama bir o kadar da dahice.
Son durağımız için bu kez uzayda değil, zamanda geriye gidiyoruz. Hem de çok çok geriye. Gezegenimizin 4,5 milyar yıllık destansı hayat hikayesine bir göz atalım.
Yine o imkansız gibi görünen sorulardan biri, bir kayanın hatta bütün bir gezegenin yaşını nasıl bilebiliriz ki? Ama bilim insanlarının gezegenin adeta doğum sertifikasını okumalarını sağlayan çok akıllıca bir yöntemi var.
Cevap, kayaların içindeki doğal saatlerde saklı. Bazı radyoaktif elementler, mesela uranyum, zamanla çok hassas ve sabit bir hızda başka elementlere, mesela kurşuna dönüşüyor. Bilim insanları da bu dönüşüm oranına bakarak tıpkı bir kum saatini okur gibi o kayanın ne kadar süredir orada olduğunu, yani yaşını hesaplayabiliyorlar.
Peki bu doğal saatler bize ne söylüyor? Evimiz olan dünyanın yaşı tam 4,55 milyar yıl. Güneşle hemen hemen aynı yaşta. İkisi de aynı devasa gaz ve toz bulutundan doğmuş. Bu rakamı hayal etmeye çalışın. Gerçekten akıl almaz bir süre. Bu zaman çizelgesi o devasa hikayenin sadece birkaç önemli anını gösteriyor. Bakın, dünya oluştuktan sonra yaşamın ilk kanıtları okyanuslarda nispeten erken ortaya çıkmış. Ama bugün bildiğimiz oksijen dolu atmosferi yaratan bitkilerin karaya çıkması gibi büyük olaylar için milyarlarca yıl geçmesi gerekmiş. Biz insanlar ise bu inanılmaz hikayenin son saniyelerinde sahneye çıkmışız. İşte böyle, gezegenimizin derinliklerindeki katmanlardan, sürekli hareket halindeki yüzeyine, uzaydaki dansından milyarlarca yıllık tarihine kısa bir tur attık. Anlıyoruz ki üzerinde yaşadığımız yer, basit bir kaya parçasından çok daha fazlası. Kendi kendini düzenleyen, yaşayan, dinamik ve inanılmaz karmaşık bir sistem. Peki tüm bunları düşündüğünüzde bu büyük turun sonunda gezegenimizin sizi en çok etkileyen, en inanılmaz bulduğunuz özelliği hangisi oldu?